Eksik var mı abi?
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Teşkilatı haftalık olağan toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda gündeme dair açıklamalarda bulunan İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, Türkiye'nin en büyük sorunu olarak koronavirüsünü gösterdi ve bu işi ciddiye alıp tedbirli olmamız gerekmekte dedi.
Alanya'mız bir turizm kenti, aynı zamanda tarım kenti. Bu tür uluslararası ilişkiler, savaş dahil, birçok bu tür virüs olayları dahil ilk etkileyeceği yer Alanya'mız oluyor. Çünkü Alanya'mız gerçekten dünya ile entegre olmuş ve özellikle turizmin hem ülkemizdeki başkenti hem de ülkemizi yurt dışında en iyi temsil eden sektörlerin başında olan bir olay. Dolayısıyla bu konuda bir açıklama yaparken biraz daha dikkatli olmakta fayda var diye telafi ediyorum. Ancak kesinlikle bu konuyu da hafife almamak gerekir. Çünkü biliyoruz ki dünyanın birçok ülkesinde can kaybına sebep olan bu virüs aynı zamanda ticari bir takım kayıplara da neden olmaktır. Dolayısıyla bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın aldığı ciddi tedbirler var ve bu ciddi tedbirler için bakanımızı kutluyorum ama aynı zamanda bunun biraz daha üst boyutlara çıkartılması ve özellikle de kendi yaşantımızda bile bu işi ciddiye alıp bu konuda tedbir almamız kişisel olarak da gerekli diye düşünüyorum.
Karadağ yaptığı açıklamasında eski Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı İlknur Akpınar'a yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür etmek amacıyla plaket takdim etti.
Dostluklar kuruldu. Acı tatlı, çok güzel anılarımızı paylaştık. İnşallah bundan sonra tekrar durmak yok. Hep birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Biz kocaman bir aileyiz. Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Plaket takdimi sonrası Karadağ, üye kayıtlarının yoğunlaştığını söyleyerek partisine üye olan iki kişiye rozet taktı.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İrfan arkadaşımız sizde genç arkadaşımıza.
Evet, o sıkıntı yok.
Önce o bitirsin de.
Hı hı.
Halime Hanım buradayız.
Tamam. Çok teşekkürler.